Ya ruhi sovtna ya ruha.
Evet. C- Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya ruhi sovtna ya ruha. Ben hiçbir zaman C H P taraftarını taraftarını kötüleyemem. Kim olursa olsun, isterse isterse kim olursa olsun ben C H P'liyim. Hiçbir zaman ihanet etmedim.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Kim çıkarsa, kim çıkarsa sen çık, ben sana veririm. Arkadaş çık, çıksın, ona veririm. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partiye ihanet etmem. Mustafa Kemal Türkiye'nin Türkiye'nin kurucusudur. Demokrasinin yoludur.
O halde Lütfü Savaş'ı destekliyorsunuz.
Tabii kim olursa olsun diyorum ben sana. Desteklerim isterse e, isterse ne diyeyim dilenci olsun, yeter ki C H P'li olsun.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Anladın mı demek istediğini? Ha. Onun için, onun için, onun için hiçbir zaman ayrımcılık yapmadım, yapamam. Bize kim hizmet ederse başım gözüm üstüne.
Hizmetlerinden memnun musunuz Lütfü Savaş?
Tabii, tabii.
Neler yaptı mesela?
Çok yaptı. Çok yaptı. Antakya'da bir şey yaptı. Ne derler?
Expo.
Expo yaptı. Dünya, dünya ona hayran kaldı. Ya canımsın. Doğru değil mi? Hayran kaldı. Binlerce turist Antakya'ya geldi. Dünyanın parasını kazandı Antakya. Ama bu deprem tabii ki biraz sarstı. Dikkat et. İktidara, yani belediye başkanı olduğunda bütün bütün aksilikler geldi. Kim? Kim geldi? Ne geldi?
Kesseler C H P diyorsun.
Tabii, tabii, tabii. Çünkü ben C H P'liyim. Anladın mı demek istedim? Çok teşekkür ederim. Sağ olun.